Usulde hata yapan esasta hataya mahkum olur. Esasta hataya mahkum olduğun zaman da onu tekrar derleyip toparlamak çok daha zor hale geliyor.
Hocam hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Efendim hem ümmeti Muhammed hem MyMecra çalışanların ekserisi diyor ki hocam bu kadar geldi gitti ve onunla bir defa bile aşka dair konuşmadınız. Aşk deyince İbrahim Kalın'ın gönlüne neler gelir biz onu merak ederiz diyorlar. Elçiye zeval olmaz.
Belki bunun en iyi cevabını İbn Arabi Hazretleri vermiş İlahi Aşk kitabında. Aşkın üç türünden bahseder ama bunları ayırmaz kesin kategorilerle birbirinden. Tabii aşktan bahseder. Bir anlamda eşyanın birbirini cezbetmesidir bu. İkincisi insani aşktır. İnsanın insana duyduğu ve insanın diğer varlıklara duyduğu aşk, bağlanma duygusu. Üçüncüsü de ilahi aşktır. Bütün bunların üzerinde hepsinin kaynağı, menbaı olan aşktan bahseder. Ve bunların aslında iç içe geçtiği zaman insan için daha anlaşılır hale geldiğini ifade eder. Bana hep böyle çarpıcı gelmiştir o, o analizi. Çünkü bazen çok ayrıştırıyoruz ya onu. Yani şu şu aşk, bu bu aşk falan diye. Özünde birdir. Yani bir şeye bağlanmak, adanmak, sevmek, derinlemesine sevmek. İşte diyoruz ya bazen ölesiye sevmek, şöyle sevmek. Bundan ta- tabii daha şiddetli, daha derin olanına biz aşk diyoruz. Bunun konusu bir insan olabilir, bir fikir olabilir, ilahi varlığın kendisi olabilir, insanın evrende gördüğü bir şey olabilir, bir manzara olabilir, yaptığı iş olabilir, evladı olabilir, çocuğu olabilir vesaire. Yani o yüzden bana çok anlamlı geliyor. Yani öyle bir enerji ki bu, öyle bir akış ki bazen bir insanda tecelli ediyor, bazen bir manzarada tecelli ediyor, bazen ilahi sevgide tecelli ediyor, bazen insanın peygamberine duyduğu muhabbette, aşkta tecelli ediyor. Dolayısıyla burada aşkın tecelliyle olan ilişkisini de hani açarak benim onun bir bütün olarak analiz edilmesi bana hep daha anlamlı, daha doğru geliyor. Tabii ki insanın belki beşer olarak, birey olarak en çok hissettiği kalbinde bir diğer insana duyduğu aşk, sevgi, o bağlanma. Ama yaşadıkça aşkın değişik derecelerini, veçelerini, yüzlerini keşfettikçe insan, yani o bağlanmanın işte tabii olandan insani, insani olandan ilahi olana doğru bir büyük akış olduğunu da görüyor. O yüzden o yüzden aşkın farklı tecellilerini dediğim gibi bazen bir annenin çocuğuyla olan sevgisinde görüyorsun. O aşkında görüyorsun. Yani e, yahut bir insanın kendi işine olan bağlılığında görüyorsun. Hani aşk ile yapıyor, o kadar severek yapıyor ki diyoruz ya.
Yorulmuyor da, aşkından koşan yorulmazmış.
Rahmetli Neşe, Neşet Usta da öyle derdi. Aşk ile koşan yorulmaz. Çünkü aşk o enerjiyi sürekli üretir. Size yeni bir şey yapma, yeni bir gözle bakma, o, o, o taze havayı tekrar verme, zihninizi, bedeninizi, ruhunuzu, kalbinizi tekrar yenileme imkanını sağlar. Çünkü bir nefestir o. Dolayısıyla ben hani özellikle bizim gelenekte aşk-ı ilahi kavramını bu bütünlük içerisinde ele almanın hep daha doğru olduğunu düşündüm. Yani o ekole daha yakın hep benim düşüncemde. Ve bunun bir devamı olarak da hani aşkı ilahi, ilahi olana duyulan aşkın mutlaka insanın eylemlerinde, çok sıradan gibi görünen davranışlarında, ilişkilerinde, tutumlarında, düşünme şeklinde ortaya çıkması gerekir. Görünmeyen, bilinmeyen bir aşkı yaşayabilirsiniz. Kendi içinizde Rabbinize büyük bir aşk ile bağlanmış olabilirsiniz. Ama bunu bir şekilde eylemlerinize yansımıyorsa, bir yetim çocuğu gördüğünüzde içinizde bir merhamet duygusuyla gözleriniz dolmuyorsa, hani orada bir aşktan, sevgiden bahsedemezsiniz. Yani o bir şekilde yansır sizin davranışınıza, ilişkinize, münasebetlerinize. Dolayısıyla o bütünlük içerisinde onun derecelerinin, farklı yönlerinin tecelli etmesi bana aşkın böyle hep en e, bizi böyle kuşatan, kucaklayan, var eden, alıp sürükleyen tarafı gibi e, göründü.
Burada özür dilerim, Yunus Emre bir imdada yetişsin mesela aşk gelecek cümle noksan tamam olur diyor. Bu aşkı çok iddialı bir yere koymak değil mi?
Tabii ki. Yani e, aslında şimdi yaratılış hikayesi de bir tür bir aşkın bir türü diyebileceğimiz sevgiyle başlıyor. Muhabbetle, hub ile başlıyor. Şimdi aşk kelimesi de Arapçadan geçmiş dilimize, aşk. E, e, ve biliyorsunuz o bir hani sarmaşık hikayesiyle de anlatılır. Yani öyle bir sarmaşıktır ki o ağacı sarar, o kadar sever, o kadar bağlanır ki artık bir noktadan sonra ağacı boğmaya başlar. Ve o manada hani aşkın ölümcül tarafı devreye girebilir. E, ama işin hub, muhabbet kısmı, sevgi, yani sü- sürekli bir aşk hali, sürekli bir sevme hali anlamında o hub, muhabbet, derin sevgi, uzun vadeli sevgi aslında yaratılış hikayesinin de başlangıcını ifade ediyor. Bizde Cenab-ı Hak alemi neden yarattı sorusu hep sorulmuştur. Bu bir anlamda felsefede sıkça sorulan neden yokluk yok da varlık var sorusunun bir başka versiyonudur. Bu soruda Pek çok bakış açısıyla cevaplar üretmek mümkün. E, ama ariflerin verdiği cevap bir hadisi kutsi olarak rivayet edilen söze geri gider. O sözde de biliyorsunuz Cenab-ı Hak birinci tekil şahıs olarak konuşur. O hadiste, o rivayette ve küntü kenzen mahfiyen, ben bir gizli hazine idim. Ahbabtu en urife, bilinmeyi istedim, bilinmeyi sevdim. Ve halaktul halka, ve bütün ara alemi, yaratılışı yarattım. Şimdi oradaki ahbabtu, sevdim, istedim, yapmak istedim ifadesinin kökeninde de hub vardır. Yani biraz daha açacak olursak bunu, literal değil ama kavramsal olarak, yani lafız değil mefhum olarak bunu tefsir edecek olursak, oradaki hub, yani ben bunu arzuladım, ben bunu sevdim. Neyi sevdim? Bilinmeyi sevdim, bilinmeyi arzuladım ve bundan dolayı da alemi yarattım ki alemin beni bir ayna olarak yansıtması üzerinden ben tekrar yarattıklarımı seveyim. Dolayısıyla yaratırken Cenab-ı Hakk'ın ilk yaratma eylemi de bir sevgiyle başlıyor. Yaratmayabilirdi. Yaratmamayı tercih edebilirdi. Ama kelamdaki ifadesiyle bir müreccih, yani bunun böyle değil de böyle olmasını tercih eden bir aktör devreye girdiğinde bütün yaratılış seyri değişiyor burada. Ve onun kökeninde de sevgi var, hub var, muhabbet var. Bir yönüyle aşk var. Yani bu yüzden de zaten bizim gelenekte aşık ile maşuk arasındaki ilişkinin en ideal şekli hep kulun Rabbine, fani olanın baki olana, geçici olanın kalıcı olana, sınırlı olanın sonsuz olana duyduğu sevgi, aşk, muhabbet olarak tarif edilmiştir. İnsanın insana duyduğu aşk da onun bir parçası olarak ortaya çıkar ve onun şemsiyesi altında yahut o ağacın gölgesi altında varlık bulur.
O bilinmeyi sevdim. Tuğrul Efendi, Allah derecatını âli eylesin, derdi ki Allah sevildikçe bilinir, Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam bilindikçe sevilir.
Eyvallah.
Çok hoşuma giden bir kelam-ı kibardır bu.
Çok doğru. Çünkü o sevgi insanı Allah'a yaklaştırır. Ve Allah'ı sevmek, yaratıcıyı sevmek insanı ister istemez onun yarattığı, ortaya çıkarttığı her şeyi sevmeye de sevk eder. Hayrıyla şerriyle, iyisiyle kötüsüyle, eksiğiyle tamamıyla, azıyla çoğuyla her şeyi sevmeye başlarsın. Ve öyle bir noktaya gelirsin ki artık sebepsiz sevmeye başlarsın. Neden seviyorsun sorusunun Sorusunun kendisi anlamsız hale gelir. E nedensiz seviyorum. Yani şunu niye seviyorsun? Sebepsiz yere seviyorum. Sevginin son noktası. Sebep açıklamaya başladığında bir rasyonalite, bir akıl yürütme devreye giriyor. Şundan dolayı. Yani o olmasa demek ki sevgi olmayacak. Yani şu faydası olmasa, yani şu getirisi olmasa, yani şu yönü olmasa. Yok yani ben azıyla çoğuyla, eksiğiyle fazlası her yönüyle seviyorum. Sebepsiz yere sevmek. Dolayısıyla ilahi olana duyulan bu sevgi, onun yarattığı her şeye, ortaya çıkarttığı her şeye duyulan bir sevgi olarak bizim ruhumuzda, aklımızda, kalbimizde tecelli eder. Ondan dolayı da yaradılanı sevdim, yaradandan ötürü ifadesi tam da bu felsefenin en güzel ifadesidir. Yani tanımlama yapmıyor. Yani yaradılanın ne olduğunu tanımlamıyor. Şu, bu, hayvan, bitki, insan, yer, gök demiyor. Yaradılan her şeyi yaradandan ötürü sevdim. O yarattığı için sevdim diyor.
Hal de buna dahil değil mi? Mesela bazı niye böyle oldu dediğimiz mevzular bile buna, onlar da yaratılan çünkü.
Elbette. İnsan zaten o hallerin içinde gelip giderek sevgisini test ediyor. Aşkını test ediyor değil mi? Cenab-ı Hak'la olan o, o bağında bazen kolaylıkla bazen zorlukla imtihan ediliyor. İki durumda da o sevgi devam edecek mi? Bu da bir imtihan ve orada aşkında, sevgisinde, bağlılığında, adanmışlığında sürekli olanlar e, o, o imtihanı kazanıyorlar. O yüzden hani sevgide azalma, çoğalma olur mu? Elbette olur. E, o yüzden insanın orada kendini hep bir çek etmesi gerekir. Hani eksik nerede? Niye böyle bir azalma oldu? E insan bir kendine bakar değil mi? Yani Rabbi ile olan ilişkisinde de, alemle olan ilişkisinde de. Yani bazen öyle durumlar var ki mesela e, insanlığı çok seviyorum diyor ama hiçbir tane insanı sevemiyor adam. Yani bir, bir kafasında bir soyut bir insanlık, hümanizm kavramı var ama bir tane dostu yok, bir tane sevdiği insan yok. E böyle olmaması lazım. Yani insanlığı seviyorsan insanları da sevmen lazım. Hatasıyla, sevabıyla, eksiğiyle, fazlasıyla. İşte aynı şey Cenab-ı Hakk'ın yarattığı, önümüze koyduğu bu alem düzeni için geçerli. Bütün yönleriyle onu gerçekten El-Mahbub ismiyle seviyorsan, yani bütün sevilenlerin üstündeki sevilen, maşuk olarak seviyorsan, o zaman onun, onun önüne koyduğu bütün varlık alemini de sevmek ontolojik bir zorunluluk haline gelir. Eğer tek bir sebep söyleyeceksen niye seviyorsun? O sevdiği için, o yarattığı için dersin. Sevginin son noktası da odur zaten.
Şimdi hem seyircinin hem bizim çocukların bu soruyu sormamı isterken beklentileri şuydu. Siz mesela söze şöyle başlayacaksınız. Orta sona gidiyordum, ben bir aşık oldum. Yani diyeceksiniz. Ama mesele yine felsefe, ontoloji, tasavvuf o bağlamdan devam ediyor ki böyle de olması lazım.
Her insan kendi hasebince, aklı, duygusu miktarınca bunu alıp kendi durumuna uyarlayabilir. Çünkü onlar Bence insani aşk noktasında da genelleme yapmak çok zor. Yani bu insandan insana değişir, durumdan duruma değişir. Yani e, orada bir genelleme yapmak çok zor bence. Çok hakkaniyetli de değil. O yüzden herkes buradan kendine göre bir çıkarım yapabilir.
Hocam bir şey ara soru olsun. Mesela deruhte ettiğiniz vazife gereğince, vazifeden dolayı bazen mesela söylemek isteyip de yutkunmak durumunda kaldığınız oluyordur mutlaka. <laughs> Diyor musunuz? Yani bu olmasaydı şunu şunu da anlatırdım. Yaşanıyor mu bu?
Oluyor tabii ki. Bazen e, feragat ediyorsunuz, sarfı nazar ediyorsunuz. Yok bunun şimdi zamanı değil diyorsunuz. Dur bir başka vesileyle bunu ifade edelim diyorsunuz. Yahut bir başka şekilde ifade ediyorsunuz. <laughs> Yani yeniden cümleyi yeniden kuruyorsunuz. Bazen bardağın boş tarafına değil dolu tarafına işaret ederek aynı şeyi söylüyorsunuz. Aslında aynı hakikati dile getiriyorsunuz ama olumsuz tarafından değil de olumlusundan söylüyorsunuz bunu. Bu biraz üslup, biraz bizim yaptığımız işte diyelim ki diplomasi, bunları doğrudan ilgilendiren konular. Harvard'lı bir profesör var, siyaset bilimi uluslararası ilişkiler hocası Joseph Nye. O ince güç, soft power kavramını şöyle tanımlıyor. İnsanın elde etmek istediği şeyi zorla, cebren değil, ikna yoluyla, rıza yoluyla elde etme sürecidir diyor ince güç ya da yumuşak güç. Yani diyelim ki ben sizden bir şey istiyorum. Mesela diyelim ki bu programı beraber yapalım istiyorum. Ya diyorum ki sizi bir programa davet ediyorum. E şimdi ben bunu nasıl yapabilirim? Size çok iyi para teklif edebilirim. Siz yok diyebilirsiniz. Benim ihtiyacım yok. Peki şimdi ben sizi dostluğumuzu kullanarak ikna etmeye çalışabilirim. Orada biraz daha şansım yüksek olur herhalde. Beni kıramayacağınız için. Üçüncüsü zorla. Yani ya yapacaksın ben falan diyebilirim ama yani şimdi bunların içinde en olabilecek yol hangisidir? En makul olan yol elbette ikna yoluyla. Bunun için de bizim diplomaside de bir yoldur o. Kendi çıkarınla karşındakinin çıkarını bir çizgide birleştirebiliyorsan, yani senin çıkarın onun da çıkarı haline gelebiliyor ise, öyle bir stratejik tanımlama ya da bakış açısı geliştirebiliyorsan, o zaman o yolda yürümek daha mümkün hale gelir. Biraz yumuşak güç, ince güç dediğimiz şey bu. Ben bazen soft power'ı yumuşak güçten ziyade ince güç diye çevirmeyi de tercih ediyorum.
İnce güç dikkatimi çekti. Çok daha yakışan bir tercüme oldu.
Türkçe söyleyiş itibariyle bana göre daha doğru. Lafzen, literal olarak tercüme ederseniz soft power, yumuşak power, hard power, sert power. Ama bence birisi kaba güç, yani işte askeri güç vesaire, sert güç, askeri güç ya da kaba güç. Diğeri ince güç. Yani incelikli üslupla, tarzla, yaklaşımla, zekayla, akılla geliştirdiğiniz bir, bir üslup bu. Ve orada karşınızdakini buna ikna ediyorsunuz siz. Ve diyorsunuz ki bunu yaptığınızda bak sen de kazanacaksın, ben de.
Dolayısıyla ben gene elde etmek istediğimi elde ediyorum ama silaha, zora, kaba kuvvete başvurmadan bunu yapıyorum. Asıl önemlisi de o ilişki, o iş daha rasyonel, daha doğal, daha sürdürülebilir hale geliyor. Çünkü zorla yaptırdığım bir işin sürekli olma şansı yok. Doğal, kendi tabiatından kaynaklanarak ortaya çıkarsa sen bıraktığın zaman da o kendi mecrasında yürümeye devam eder. Bunun için de o diplomatik üslubun, argümantasyonun, yani bir fikir geliştirmenin ve bunu ortaya koymanın arkasında doğru bir aklın, bir zekanın, bilgi birikiminin olması lazım. Ama bütün bunları da gene bir araya getirip derleyip toparlayan şey bizim mecellede de geçen temel bir kaidemizdir. Gelenekten alabileceğimiz en önemli derslerden de bir tanesidir. Usulde hata yapan esasta hataya mahkum olur. Usul nedir? Asıl kelimesinin çoğuludur usul. Üslup, tarz, metot, yöntem diyoruz ya. Onun kökeni de asıl, yani asıl olan ne? Bir şeyi ortaya koyan temel unsur. Onların tamamına usul diyoruz biz. Yöntem, metot diyoruz. Usulde, üslupta, yöntemde hata yaparsan esasta, yani meselenin özünde hataya mahkum olursun diyor. Usulde ben şimdi geldim, mesela sana gene bir şey söyleyeceğim. Böyle paldır küldür girdim. Serdar tak şu takkeyi kafana diye bağırdım, çağırdım. Hele, hele bir de bunu insanların içinde yaptım. Seni kırarak yaptım, aşağılayarak yaptım. Güya kendimce otoritemi kullanarak yaptım vesaire. Şimdi usulde öyle bir hata yaptım ki ben. Esasta hataya mahkum oldum. Çünkü sen şu anda takkeden nefret ettin. Yahut şapkadan nefret ettin. Yahut kravattan nefret ettin. Ben çünkü seni kırdım önce. Seni kırıp döktükten sonra sana kravat takmışım, şapka takmışım, ceket tak giydirmişim. Bir kıymeti yok ki. Sen onu asla benimseyerek, isteyerek yapmayacaksın artık. Şimdi hayatımızda böyle çok hata yapıyoruz. Bir konuda haklıyken haksız duruma da böyle düşüyoruz. Usulde, üslupta hata yapınca haklıyken haksız duruma düşüyorsun. İşte esasta hataya mahkum olmak da bu. Esasta hataya mahkum olduğun zaman da onu tekrar derleyip toparlamak çok daha zor hale geliyor. O yüzden Kur'an'ın Peygamber Efendimiz'e tavsiyeleri vardır. Şunu şöyle yap, bunu böyle yap diye. En zor zamanında bile Mekkeli müşrikler gelmişler. Efendimiz'e olabilecek en büyük kötülükleri yapmışlar. En büyük hakaretleri etmişler. Canına kastetmişler. İğrenç şeyler yapmışlar ona. Her defasında diyor ki onlara nasıl konuşacaksın, onlara nasıl hitap edeceksin biliyor musun? Billeti hiye ahsen. En güzel yolla, en güzel üslupla, en güzel tarzla, en güzel dille. Canına kastetmiş, suikast planları yapmış, hakkında bir sürü yalan dolan haberler çıkartmış. Çok affedersiniz, gelmiş hayvan pisliklerini başından aşağı atmaya çalışmış.
Ya bu kadar kötücül bir hale girmişler, Efendimiz'e saldırıyorlar. Yani düşünebiliyor musunuz? Zübde-i kainat olan, Peygamber Efendimiz'e bu kötülüğü yapan insanlara karşı bile Kur'an diyor ki en güzel üslupla cevap ver. Billeti hiye ahsen. Niye? Çünkü kötülükle mücadele ederken kötüleşirsen kavgayı baştan kaybettin demektir. Kötülükle mücadele ederken kötüleşirsen zaten artık başka bir şey yapmana gerek kalmamış demektir. Dolayısıyla burada bunun başı da üslupla, usulle, yöntemle ilgili. Nasıl hitap ettiğiniz, nasıl meseleye yaklaştığınız, nasıl anlattığınız, nasıl temas kurduğunuz, nasıl ilişki kurduğunuz en az esas kadar önemli. Ama bu esasın ikincil olduğu anlamına gelmiyor. Yani usul de esası ortaya koymak için var. Dolayısıyla ikisi birbirini besliyor. Yani e, birisi esasta yanlış bir şeyi de doğru bir üslupla anlatıyorsa orada da dikkatli olmak lazım. Hani usul, uslup, yöntem çok güzel görünüyor ama içinden bir karanlık bir şey çıkacak bunun. Orada da insan teyakkuz halinde olmalı. Dolayısıyla hem usulü hem esası doğru temellere oturtmak lazım.
Eyvallah. Son bir soru olsun ama Ankara'dan bir şeye arz etmek isterim burada usul deyince. İmam Hatip yıllarımız eski meclisin önünden Gençlik Parkı'nın oradaki dolmuşlara yürürüz. Üç tane bey amca önlerinde baskül yan yana otururlar. Birincisi bağırır, tartılın bin lira, dartılın bin lira. Tartılmayız, genç adamız, kiloyu merak etmiyoruz. İkincisi dartılın yedi yüz elli, dartılın yedi yüz elli. Hem tartılmayız hem kızarız amcaya. Serbest piyasa ekonomisi falan da bu sektörde bu mesafeden bu olacak iş değil. Üçüncü de mutlaka tartılırdık abi. O şöyle diyordu. Amcanız bir çay içsin, amcanız bir çay içsin. Mecbur o basküle bir çıkıyorduk.
Evet.
Üslup işte her şeyde.
Tam, tam da öyle. Tam da öyle.
Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı.
Söz ola kestire başı. Yani biz inşallah savaşı kesen sözü söyleyelim. Usulde hata yapmayalım ki esasda hataya mahkum olmayalım.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz sevgili hocam.
Eyvallah.